Lodos denizden eser, ben Deniz Arif Keser. Yeni Metin iki T R sunucusu Lodos'un ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Benim keyfim bomba gibi. Lodos açıldı. Biraz geç girdim. Bir, bir saat, bir buçuk saat ama Cuma'ya gittik. Cuma daha önemli abi. Namazımızı kıldık geldik. Şimdi oyuna tam gaz devam edebiliriz. Şimdi biliyorsunuz ki Safir'i bozduk. Oradan itemler satıldıkça E P takviyesi yapıyorum. Onun dışında Happy Horse bekliyorum. Happy geldiği zaman da kendi cebimden yine E P takviyesi yapacağım. Şu anda arkadaşlar sekiz bin, sekiz bin beş yüz otuz E P'im var. Şaman'da da şu an iki K E P var. on bin beş yüz otuz bir E P'imiz oluyor. on altı bin üç yüz marka bunda var. Şaman'da da bir altı bin, altı bin yedi yüz falan bir marka olması lazım arkadaşlar. Onun dışında Safir'den iki yüz iki yüz elli won gibi bir para gelecek. Oradaki app'lerle birlikte bir K E P orada sekiz won, sekiz buçuk won civarında. Yani toplam elli altmış K bir app'le başlangıç yapmış oluyoruz. Kendi cebimden de atacağım. Yani bir yüz K app'le başlıyoruz yeni sunucuya. Öyle söyleyeyim yani yüz K app diyebiliriz. Bunu şimdi söyleyeyim. Zaten Safir'de bizim otomatik ağımız vardı. Onun dışında işte yank düşme, hırslı eldiveni, strateji, Metin artımız da var. Metin arttan balıkçılık da aldık. Yani bu sunucuda balık da tutacağız. Yapıdan güzel paralar kazanacağız. Lycan olarak başladım. Bir tane de şaman açtım arkadaşlar. Onun dışında bir tane de ninja açacağım. üç hesapla oynayacağım. Taktiğim şu olacak. Ninja, Nemere ve Hydra olacak. Hedefimiz solo Nemere ve Hydra. Lycan'la da Betamap Farmı, Büyülü Orman Farmı, Ejder, Zodiac, Razadör gibi bize para kastıracak farmları yapacağız abi. Bu arada yeni sunucuya özel, yeni sunucunun ilk videosuna özelde bir E P çekilişi yapalım. Hem yeni sunucuya başlayacak arkadaşlar faydalansın. Daha fazla kişinin kazanması için bu sefer bir kişiye vermeyeceğim. Daha fazla kişiye vereceğim. beş kişi kazanacak arkadaşlar. Kişi başı iki bin yüz E P kuponu vereceğim. Yani beş yüz liralık E P vereceğim abi. Şu E P kuponundan haberiniz olsun. Kod şeklinde vereceğim. İstediğiniz sunucuda katılabilirsiniz. Şu iki bin yüz E P kodundan vereceğim abi. beş yüz liralık beş kişi kazanacak. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup yorumlara katılıyorum ve Instagram adresi yazmanız yeterli. Instagram'ınız yoksa oyun için nick yazabilirsiniz. Ya da sadece katılıyorum da yazabilirsiniz. Ben size ulaşırım abi. Çekiliş bir sonraki yeni sunucu videosunda açıklanacak. Katılmanızı tavsiye ederim. Seri bir şekilde şimdi videomuza başlayalım. Lycan'ı bu videoda geliştirebildiğimiz kadar geliştireceğiz. Güzel bir seri olacak. Bu seriye özel güzel like'larınızı, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Çekilişe güzel bir like gelsin. Artı beş yüz like bekliyorum abi. Beni kırmayın. Güzelce destek olun. Çekilişe katılan katılmayan herkesin like'ını, yorumunu, aboneliğini bekliyorum. Burada çok güzel bir şekilde başlayacağım ve Lycan'a da sizin için başladım. Rubicon'da Lycan serim çok sevilmişti. Burada da Lycan serisi yapmak istedim abi. Güzel güzel şeyler yapacağız inşallah. Bu sunucu çok faydalı olacak. Şampiyon güzel bir Lycan yapacağız. Güzel bir ninja yapacağız. Güzel de bir şaman yapacağız inşallah. Bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Seri bir şekilde bir alışverişimizi yapalım. Almamız gerekenleri alalım abi.
Ondan sonra hızlı bir şekilde başlayacağız. Şimdi zaten her şeyimizi aldık. Bizim neyimizin süresi bitmek üzere. Bunun zaten günleri var, bakayım. Depoya fazladan iki oda ekler. Onun beş saati kalmış. Genişletilmiş depo alabiliriz. Tüm ürünlerden. Şöyle bakayım abi hesap yükseltmeden. Genişletilmiş depo alırız. Böyle bir otuz günlük. Tamam. Balık tuttuğumuz zaman balıkçılığı alırız. Zaten epimiz var. Onun dışında gece bu arada yeni etkinlik geliyor. Kan ritüeli, haberiniz olsun. Yeni kostümler falan gelecek. Çarka şu anlık girmeyeceğim. Yeni bir çark gelir mi bilmiyorum. Şu anlık girmiyorum. Gireceğim ama. Şöyle metin artı ünvanı alabiliriz bir tane. Dursun abi. Onun dışında bakalım başka ne alabiliriz şu anda. Kostümlere bir bakıyorum. Hangi kostüm mantıklı olabilir bizim için? Bakalım bakalım bakalım. Böyle otuz günlük falan kostüm çıkarsak aslında güzel olabilir. Bunda altmış günlük set var. Alev cehennem ne veriyordu? Bakayım Alev'e. Şöyle. Set bonusu ne veriyordu? Alev cehennemi Lilita veya yüz elli x yedi canavar beş metin beş x var. Bu daha güzel abi, daha mantıklı. Bundan çıkarırsak güzel olabilir. Şöyle biraz açalım bakalım. Fazla bir hep gitsin istemiyorum. İnşallah fazla gitmez. Bir otuz günlük altmış günlük set çıkarsak var ya, tadından yenmez. Bir kostüm ver ama artık. Kutsama kağıdı. Epleri çok yiyorsun. on beş günlük verdi. Bir de kafalığını versen. Bu on beş günlük. otuz günlük. Bakayım abi neler verdi şu anda bize. Böyle bir bakmak istiyorum. Acaba neler verdi? Bir hemen geliyorum. Şöyle bir tane kostüm almışız otuz günlük. on beş günlük kalsın, satarız. Bir de bunun kafalığı lazım bize. Şöyle biraz daha açacağım. Bir de kafalık çıkarmamız lazım. Kafalıkla çıkarırsak çok güzel olur. altmış günlük setten biraz daha açacağım. Belki bir altmış günlük çıkar. Belki bir ateşli kostüm çıkar. Efsunlu çıkması da önemli. Şöyle bakayım, güneş ötüsü falan çıkarsa da biz kullanırız. Normalde çok Safir'de çok erken çıkarmıştım. Burada çıkaramadım nedense. Heh, bir de otuz günlük tamam başlık çıktı, yeter. Daha fazla ep harcamayayım. Çok ep gidiyor çünkü. Almamız gereken başka bakayım bir şey var mı? Silah fişi alırız bir tane. Onun dışında pet alacağız. Hangi pet demiş? Lilia demiştim. otuz x otuz eşya düşürme. Helena. Lilia mı al demişti. Bakayım şöyle alev set olarak. Bir alev gece anübüsü ve anübüs kostümü, alev veya gece siyah boynuzları, bir kara veya zalim cehennem atı, bir sihir veya güç lollipop veya lanet islahat ürenim sana ekler. Hep şimdi ne istiyor? Sevimli ibiş Lilita. Lilita istiyor. Helena da alabiliriz aslında. Tamam, bir tane de şuradan Lilita alalım. Burada otuz x falan verecek bize. Onun dışında bir silah fişi falan alalım şöyle. Hep zaten bol bol gelecek, onun için şu an pek önemli değil. Zaten fazla da harcamayacağız. Alacaklarımızı alıyoruz. Bir de ne? Kara ce-, cehennem atı diyor. O, o, zalim cehennem atı, kara cehennem atı. Bunu alsak oluyor mu?
Tamam, oluyormuş. Bu ne veriyor bize? on beş, bin beş yüz E P on beş canavar veriyor. Bu da on metin veriyor. Canavar daha iyi abi. Canavar alalım biz. Canavar daha iyidir. Çarka şu an girmeyeceğim. Belki girebilirim lollipop çıkarmak için. Ya da geceyi bekleyebilirim. Çark yenilenecek çünkü. Şöyle bakalım. Bir de silah fişi alırsak. Lanetli pençe bizim için yeterli. İndirim ürünlerde bu arada B B S var. B B S'de yüzde yirmi indirimde bir K hep yerine yedi yüz doksan hep. Bundan da açacağım. Skill'i rahat bir şekilde G L'yip P'lemek için. Bilgelikler, bilgelikler de işimize yarar. Işınlanma yüzüğü falan. Yani markamız da var. Ayrıca çırak sandığına falan da bayağı bir çıkacak. Şu an bir yedi bin beş yüz hepimiz kaldı. Bir K hep harcadık. Daha bayağı bir hepimiz var yani, gayet güzel oldu. Bunları da hemen üstümüze giyelim abi. Şöyle de göstereyim. Set bonusu olarak şu anda yüz elli X alıyoruz. yedi canavar alıyoruz. beş metin alıyoruz. beş I P absorbe alıyoruz. Yani metin keserken olsun, kasılırken olsun, boss keserken falan olsun çok faydası olacak bu setin bize. Daha şeyimiz bile yok, lollipopumuz bile yok. Bunu da çıkaracağız inşallah. otuz günlük setimizi halletmiş olduk. Yani çoğu hallolmuş oldu. Gayet güzel. Ben şimdi görevleri yapayım. Buradan bir çıkayım abi, Laykana bölgesinden bir köye çıkalım. Ondan sonra farmımıza yapacak şeylerimize başlayacağız. Bu arada binekten indiğimiz zaman da yüz x üç canavar, pardon üç metin beş canavar veriyor. Yani bineksiz hali bile güzel yani, gayet hızlı bir şekilde seri şekilde çarımızı kasabiliriz. Cehennem setini almanızı öneriyorum. Sandığı kesinlikle açın yani, tavsiye ediyorum. Abi şöyle yerden bambu derisi ayakkabı düşürdük. Gerçekten çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi daha yeni parlıyor. Gayet iyi oldu ayakkabımızı almamız. App vermemize gerek kalmadı. Normalde bunun ederi şu anda elli app yüz app civarında. Çok güzel. Bambumuzu halletmiş olduk. Nice. Hesapta on level oldu. Seri seri hesabı rushlayacağım abi. İtemlerimizi artı altı set yapacağız. Ondan sonra efsunlayıp ateş falan getireceğiz abi. Güzel güzel rushlayacağız. Skillimizi de açmaya çalışacağız. B B S'de indirimdeyken inşallah. Şimdi arkadaşlar levelim güzelce kasılmaya devam ediyor. on üç level oldum. iki level olduğunuz zaman buradan çırak sandığı alabiliyorsunuz. Güneş özütü ve ay özütü veriyor. Ayrıca ikinci bir çırak sandığı da veriyor. Metin artı kesinlikle alın arkadaşlar altı yüz E P. Bunu aldığınız zaman her çırak sandığından iki tane alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ekstradan kritik delici veriyor. on levelde otuz levelde ekstradan yine bir çırak sandığı veriyor. beş tane kritik delici veriyor. Beceri kitabı tercih sandığı veriyor. Bunun içinden B K alabiliyorsunuz. altmış level olduğunuz zaman tekrar bir çırak sandığı veriyor. Ejderha tanrısı veriyor. beşer tane her birinden. beş efsun, beş arttırma ve ejderha parşömeni veriyor beş tane. doksan level olduğunuz zaman yine marka alıyorsunuz. Efsun alıyorsunuz. Kritik delici alıyorsunuz. Onun dışında yüz on olduğunuz zaman yine efsun alıyorsunuz. Yine mücevher kutusu falan atıyorsunuz. Her şeyden ikişer, ikişer tane veriyor yani arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki sınırsız bir şekilde efsununuzu arttırmanız olacak. Bir sürü münzeviniz, kötü ruh olmanız, bir sürü bilgeliğiniz olacak. Yani itemlerinizi hiç para yatırmadan beş efsun yapabileceksiniz. Hiç para yatırmadan skillinizi G'leyip P'leyebileceksiniz. Çok mantıklı. Metin artık kesinlikle alın. Almazsanız sadece bir tane çırak sandığı alırsınız. Haberiniz olsun. Ben şu ödülleri seri bir şekilde alayım abi. Bunu da alayım. on level oldum zaten. Burada birazdan aktif olur. Buradan da Hem bineğimizi alacağız hem güneş özütümüzü B K'mızı alacağız. B K keskinlik, hava kılıcı falan çıkarsa güzel para eder. Buradan güzel güzel sınırsız bir şekilde bilgeliklerimizi kasacağız abi. otuz level olduğumuz zaman da artı sekiz zırhımızı ve kaskımızı veriyor. Bunları da efsunlarız. Petimizi falan da veriyor. on tane B K falan veriyor. Bunları da efsunlarız. Yani defansımız falan yüksek olur. Rahat bir şekilde kasılacağız. Metin artıyı kesinlikle alın. Ayrıca Metin artıyla yap bir farmı da yaparsınız. Yeni sunucu da şu anda bir yap binin ederi elli ep yüz ep civarında. Bu da gerçekten güzel bir şekilde ep kasmanızı sağlar yani ilk günden haberiniz olsun. Bu bir, bir, az önce de bakır kolye düştü. Şimşekli kolyemizi de halletmiş olduk. Yeni sunucuda hiç düşük levelde takılmayacağım abi. Direkt rushlayacağım yetmiş beş levele sürgüne girip bir bakır kolye daha düştü. Çok güzel. Direkt yetmiş beşe rushlayıp sürgüne mama farmı yapacağım. Kastığım mama, mamaları satıp satıcıya ep kuponu toplayacağım ve antika simya toplayacağım. Direkt misteti dizip map'e çıkacağız. Güzel güzel rushlayacağız inşallah. Hedefim bu sunucuda çok yüksek. Bakalım güzel şeyler yapacağız. Arkadaşlar şöyle on sekiz level oldum. Bu arada on level çırak sandığı ödüllerini falan da aldım. Biraz şimdi gideceğim, gidip posta kutusundan alacağız. Şöyle bir yüz skill'i verelim. Tek de M bir olursa beni ep masrafından kurtarır. Gerçekten süper olur. Tek de de M bir oldu abi. Sen adamsın ya. Bu çar gerçekten şanslı olacak. Çok güzel oldu. Buraya bir kırk beş elli ep vermekten yırttık yani. yüz on dokuz saldırı gücü alıyoruz şu anda. M bir haliyle üç de delici alıyoruz. Gerçekten bu sunucuda Lycan çok avantajlı. Lycan oynamanızı tavsiye ederim. Slotların ve bossların canı yüzde kırk az olduğu için delici oranımız çok yüksek olacak ve Lycan biliyorsunuz boss kesiminde ve metin kesiminde çok avantajlı. Hasarı çok yüksek yani Gaz dördü ejder de Zodiac'tır. Çok rahat bir şekilde dönebiliriz. Bu bir Kargon'da benim Lycan serim var zaten yüz beş level. Metinler otuz beş K atan ejder, Gaz dört, Mazor her şeyi kesen. Bu sunucuda da öyle bir Lycan yapacağız. O hedefim Zodiac. Zodiac hedefini de bu sunucuda gerçekleştireceğim. üç ayda güzel yerlere geleceğiz inşallah. Seri bir şekilde gidelim. Bu çırak sandıklarını alalım. Biraz a-, a-, ufak tefek zırh, kask, kalkan falan yapalım. İkinci köye ufaktan geçelim. otuz level olalım. Direkt rushlayacağım. Balık malık da tutarız abi. Metin artımız var zaten. Yapı falan da yapıyı satmak için değil, ben kasılmak için kullanacağım. Direkt yetmiş beş olup sürgüne mama farmına başlamamız gerekiyor çünkü. Hemen halledeceğiz. Şöyle arkadaşlar, bu arada Safir'den bir üç K ep daha geçirdim. Yine satış oldu pazarda. Şöyle on bin beş yüz yedi epimiz oldu. Sürekli ep aktarmaya devam ediyorum. İtem satıldıkça ep kuponu alıp aktarıyorum. Happy Horse'da geldim. Bu ep yüz K'ya kadar çıkacak. Gayet güzel olacak inşallah. Şöyle posta kutusunu bir açalım. Buradan gördüğünüz gibi tümünü kabul et diyelim. Bayağı bir ödül gelecek buradan. Şöyle tümünü aldık. Tümünü silebiliriz artık. Gördüğünüz gibi şurada dört tane çırak sandığı geldi arkadaşlar. Gayet B K'lar büyülü keskinlik. Sen adamsın. Sen adamsın. Bu yeni sunucu şu anda yüz ep değerinde vardır rahat. Bunu satarız abi. Gayet güzel oldu. Buradan güneş yüzüklü ay yüzüklerimizi de aldık. Pota para vermeyeceğiz. Kasılırken bizim çok işimizi görecek. Büyülü keskinlik B K'yı satarız abi. Güzel para eder. Zehirli bulut para etmez. Bunu atabiliriz abi. Zehirli bulut çöp. Zaten biliyorsunuz nerf yemişti. Hiçbir işe yaramıyor. Bunu atabiliriz.
Yani hareket hızı veren binek verdi. Bunu da kullanırız abi. Şöyle çırak sandıklarını da bir açalım. Buradan bayağı bir şey verecek. Of of, bu ne böyle? Kaç tane çırak sandığı açtık abi? dört tane açtık. Şurada da var hatta bir tane. Tertemiz. Abi bu ne böyle? Envanter yetmeyecek. dört envanteri mecbur açmamız gerekecek. dört envanteri açacağım birazdan. Yoksa hayatta envanteri yetiştiremeyiz. İşte sunucunun güzel yanı bu arkadaşlar. Her sandıktan dört tane açıyorsunuz. Gerçekten muazzam. Yani vereceği efsunu arttırmayı, münzevi, kötü ruhu, ondan sonra ne bileyim bilgeliği siz düşünün yani. Şu gördüğünüz gibi şu an on iki tane üste giden bilgelik var. Yana takılan da iki tane var. Ayrıca daha kırk level sandığından da bilgelik veriyor yana takılan. B B S açacağız. Oradan da verecek. Çok çok güzel olacak abi. Bayağı özütler, iksirler, miksirler süper olacak gerçekten. <laughs> Aşırı güzel olacak. Sunucuyu bu yüzden başladım işte. Siz de bu yüzden başlayın abi. Bu fırsatı kaçırmayın yani. Onu söylemiş olayım. Şu envanteri düzenleyeyim. Geliyorum. yirmi levelde tekrardan bunları açacağız. Çark asmakla çok basit olacak. Yani Zordak hesaplarını da kasıp bu sunucuda bir on hesap, sekiz, sekiz hesap bir Zordak döneceğiz inşallah. Böyle arkadaşlar artı dört kalkan yaptım. Artı üç kask yaptım. Artı beş de zırh yaptım. Defansımıza yüz otuza kadar geldi. İkinci köyde rahat bir şekilde yeter. on dört K'da paramız kaldı. Burada zaten para vermemiz gerekmiyor. Gayet güzel gidelim. Seri bir şekilde otuza rushlayalım hesabımızı. otuzun ödüllerini de alalım. Ondan sonra bir biraz birkaç B B S açalım. Skill'i ilerleteceğiz abi. Ondan sonra farm'a devam ederiz bakalım. İkinci köye bir gidelim. Hesap dayanır mı dayanmıyor mu bir bakalım. İkinci köyde canımız bile gitmiyor. Dediğim gibi slotlar yüzde kırk az vurduğu için, canları da yüzde kırk az olduğu için çok rahat bir şekilde hem kesebiliyoruz hem de hasar yemiyoruz. Lycan olduğumuz için hasarımız da yüksek zaten. Seri bir şekilde otuza rushlayacağım burada. Şaman'ı da otuza kasacağım. Hasarımız yüksek abi. Gayet güzel farmlayacağız. Kendi yapımı yap, kendim tutacağım. Biraz yapı stoklayacağım. otuz levelde balık tutacağım. Kastığım yapbilerle abi. Direkt hesabı level rushlayacağım. Şöyle biraz kasılalım bakalım. Core hesaplarını falan da kasmaya başlayacağım. Bu sunucuda core da çok güzel düşecek. Drop fazla olduğu için. Böyle seri şekilde kasılalım bakalım. Şimdi arkadaşlar yirmi yedi levele kadar ulaştık. Kasılmaya devam ediyoruz. Şimdi dört envanteri açacağım. Benim için önemli biliyorsunuz. Hem sürgüne çıkacağız hem map'e çıkacağız. dört envanter önemli. seksen bir tane envanter geçiyor. Böyle biraz çekelim envanter geliştirme. Bir yedi tane alalım. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz oldu. Şöyle seksen bir tane envanter genişletmeyi aldık abi. Seri seri envanterleri açmak istiyorum şöyle. Seri seri açalım abi. Aradan çıksın. Sürgünde falan çok işimize yarayacak. dört envanter mama falan kasacağız çünkü. Buraya bir bir K, bin iki yüz hep falan verdik ama parasını çok rahat sürgüne çıkaracağız zaten. Envanter önemli. Çok çırak sandığı da açtığımız için envanter sıkıntısı yaşıyoruz abi. O yüzden açalım seri bir şekilde. Şöyle envanterleri. seksen bir tane gidiyordu tam yanlış bilmiyorsam. Yeter diye düşünüyorum.
Şöyle şurayı da açalım. Şurayı da açalım. Şurayı da açalım. Güzel. dört envanter hallettik. Tam da seksen bir tane gidiyor zaten. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şimdi bir app kuponu alabiliyorum diye biliyorum ben. Uçağın çünkü diğer hesabım biyolog görevi bitikti. Bakayım şöyle elli app alabiliyor muyum? Alıyorsam elli app satacağım biraz. elli app alabiliyorsam benim için çok güzel olacak. Alabiliyorum. Bir on tane elli app alacağım. Bu elli app'leri ne yapacağım onu söyleyeyim. Satacağım, tanesi üç buçuk dört M şu anda. Buradan gelen paralarla biraz ateşli item alacağım. Ayrıca kırmızı kurt grubu B K toplayacağım. B B S açmak mantıksız, çok para gidiyor. Eğer toplayabilirsem oyun içi toplayacağım B K'ları. Toplayamazsam topladığım kadar toplayacağım. Kalanını B B S açacağım. Tabii ışınlanma özü bilgelik falan da işimize yarayacak. elli beş tane kötü grubu app'le alacağım. Münzevi'yi de B B S'lerden çıkarırız veya oyun içi toplarız. Veya markayla da alabilirim. O şekilde halledeceğim. App'imiz bol bol var zaten. Skill'i bir an önce G'lemek istiyorum. Bu sunucuda zaten rahat rahat G'leyeceğiz. Şöyle de biraz premium dükkan çevirelim bakalım. Kaç günlük çıkaracağız? iki günlük çıktı. kırk saat, on iki saat, on iki saat, dört gün, altı saat, on iki saat, iki gün, altı saat, on iki saat, yedi gün. Tam güzel. Yeter bize. on dört bin küsür daha app'imiz var. Gayet güzel, yeterli bize. Daha da Safir'den takviye yapacağız zaten. Ben bir her şeyi ayarlayayım, bir pazar kuralım. B K'larımızı toplayıp skillimizi ufaktan bir geri açalım bakalım. Şöyle de yirmi günlük premium dükkan olmuş. Çok güzel. Çok çok fazladan yeter bize. Gayet iyi oldu. Şöyle bakalım bir elli app'ler ne kadarmış. Bir pazar kuralım abi. Satalım app'leri. Ticaret camından bir bakalım. elli app kuponları şu anda üç M altı yüz K. Bunlar zaten fake'tir. Şöyle bakayım, aynen üç M altı yüz K. Gayet güzel. üç yedi yüz elliye çıkıyor sonra. Tamam, biz de bu, bu fiyattan satar B K'larımızı, itemlerimizi toplarız. App kuponlarının hepsi saniyeler içinde satıldı. otuz beş M altı yüz kırk K bir paramız oldu. Gayet güzel. Kırmızı kurt grubu B K'ları topluyorum. yüz K'ya aldım. Bakalım toplayabildiğim kadar toplayacağım abi. Toplayamadığımı şey açacağım, B B S açacağım ama elimden gelince alttan da yazacağım. Oyun içi toplamaya çalışacağım. Fazla app harcamak istemiyorum. Kırmızı kurt grubunu bir an önce G'lememiz lazım. Ondan sonra zaten ateşli seti dizip kostümleri mostümleri halledip her şeyi halledip elementler koruma falan da çekeriz. Üçüncü katı rahat keseriz zaten diye düşünüyorum. Ben biraz B K toplayayım geleyim abi. Şimdi arkadaşlar elli beş tane B K'yı topladım. Şöyle göstereyim. Tanesi iki yüz K'ya, beş yüz K'ya, sekiz yüz K'ya, bir M'e neyse topladım abi. Paramız da yetti. iki M sekiz yüz K'da kaldı. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. B B S'siz G açtık abi. Alırım bir hayırlı olsunuzu. Şimdi kötü ruh kovmayı direkt app'le alacağım. Şöyle direkt buradan alacağım. Hiç B B S'le uğramayacağım. yirmi, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Kalanını diğer skill'lerde kullanırız. Kötü ruhu bu şekilde hallettim. Münzevi'yi nasıl halledeceğim onu da şimdi size göstereceğim.
Müzevi de şu şekilde halledeceğim. Hep bana kalacak. Marka gitsin. Marka um-, umurumda değil. elli tanesi on beş K marka. Marka zaten daha çok hep çekeceğim. Marka yine gelecek. Şöyle bir beş tane daha alayım. elli beş tane de müzevimiz hazır. Kötü ruhumuz da hazır. Gayet güzel. on üç bin yüz otuz üç epimiz kaldı. Markamızda daha var abi. Daha da çok ep takviyesi yapacağız. Yani masrafsız bir şekilde skillimizi geledik. yetmiş level olduğumuz zaman, seksen level olduğumuz zaman sandıklardan gelecek zaten. Kurt nefesini, ondan sonra çivit kurt ruhunu falan da veya yırtmayı falan da P'leriz, G'leriz. üç P'li bir çarımız olur. Sonra şamanınkileri de halledeceğiz. Şamanı da aynı şekilde çırak sandıklarıyla yapacağım. Ona, ona da fazla ep harcamam. Aynı şekilde oyun içi toplarım parayla. Onu da o şekilde hallederiz. Şimdi seri bir şekilde skill G'leyelim bakalım. Tabi eksi yetmeyecek. Sürekli eksi gidecek. Onun için ikinci köye gidelim. Hem slot keseriz. Paramız var. İtemlerin hepsini artı altı yapayım. Defansımız artsın. Hem slot keseriz abi. Hem de skill okuruz. Şimdi buraları uzun uzun size göstermeyeceğim. Müzevi kötü burada topladım abi. Seri seri ben skill'i G açayım, geleyim. Ondan sonra yapacağımız birkaç bir şey daha var. Ondan sonra çarı kasmaya bırakacağım abi. Güzel bir video oldu. Güzel like'larınızı, güzel beğeninizi bekliyorum. Minimum hep harcayarak elimden geldiğince en güzel şekilde bu like'ını dizeceğim. Bunu da size kanıtlayacağım abi. Şu anda yüz yetmiş dokuz saldırı gücü var M bir haliyle. Bakalım G'de kaç olacak. Ve şöyle G geliyor abi. Hayırlı ve uğurlu olsun. Yeni sunucunun ilk günü. Daha sunucu açılalı altı yedi saat falan oldu. Ve G'yi açtık. altı tane de kötü ruh kaldı. Bir tanesini günü geldiği için direkt okuyabildik zaten. altı tane kaldı. Bunlar da kalsın abi. Diğer skill'de okurken kullanırız. Şu anda zekalı item hiçbir şey yokken saldırı gücü iki yüz seksen dokuz veriyor gördüğünüz gibi. yedi de delici veriyor. Hayırlı olsun. Bunun şerefine güzel bir beğeni alırım abi. Yeni sunucunun ilk günü minimum app harcayarak, hatta app bile harcamadık gördüğünüz gibi. Sadece kötü ruhları app'le aldım. Onun dışında app kuponu aldım app'le. Onları satıp B K topladım. Kötü ruhu da markayla hallettik. Ay, münzeviyi de markayla hallettik. Gayet güzel oldu. Zekalı set yapın, yapın, yaptıkça, level atladıkça tabii ki hasarımız daha da çok artacak. Baya baya güzel oldu hesap gerçekten. Artık eksiklerimiz ne abi? Direkt hesabı üçüncü kata rushlayacağız. Örümcek zindanına rushlayacağız. Bunun için bu ayakkabıyla kolyeyi artı basacağım. on beş ateşli bir bilezik. Kaskımızı on beş ateş, zırhımızı on beş ateş. Kostümlerimize ateş getirmeye çalışırız. Onun için elementler koruma taşından on ateş alırız. Buraya bilgeliğimizi takarız abi. Rahat bir şekilde hallederiz. Bunu da yine fazla app harcamadan yapacağım. App kuponu satarak yine on beş ateşli itemleri alacağım abi. Kendime belki biraz efsunlarım. Safir'de satış olmasını bekliyorum. Happy Horse bekliyorum. Cumartesi yarın büyük ihtimal Happy Horse gelir. Yani Safir'deki bütçeyle bizim app'imiz, hayattan kendi cebimizden çekeceğimiz app'le yüz K app'lik bir başlangıç yapmış olduk. Yapmış olacağız daha doğrusu. Lycan'ı bayağı bir geliştireceğiz inşallah. Güzel bir şekilde devam ediyoruz bakalım. Böyle arkadaşlar şimdi itemlere ateş getirmeye çalışacağız.
Biraz ep çekeceğim abi. Biraz daha hızlandırmak istiyorum işi. Yani ep çekeceğim derken epim var, arttırma çekeceğim. Bir de efsun çekeceğim. Tabii beş efsun yapmayacağım. Çünkü kutsama küresine o kadar para veremem. Şöyle biraz arttırma çekeyim abi. üç, şöyle dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Böyle biraz bir çekelim bakalım. Epimiz daha var, var çünkü. Onun için bol bol çekiyorum ki bir an önce üçüncü kata çıkıp başlayalım. Ne kadar hızlı bir şekilde sürgüne çıkarsak, ne kadar hızlı bir şekilde mama kasarsak, betamap'e girersek o kadar çok sunucuda öne geçeriz abi. O yüzden harcadığımız epin pek bir önemi yok şu an. Seri olmamız gerekiyor. Böyle daha on bin epimiz var. Böyle bir itemleri ve efsunlamaya başlayalım abi bakalım. Neler gelecek. Umarım on beş ateşi çok hızlı bir şekilde yakalarız. İşimiz bit-, bitince bu itemleri satarız zaten seri bir şekilde. Şöyle bir itemleri bir ayarlayalım. Şöyle yirmi tane art-, efsun var, yirmi dört tane de arttırma var. Yeter diye düşünüyorum. Şöyle kask efsunlayacağız. Zırh efsunlayacağız abi. Bir de bilezik alayım. Bileziğe ateş getireceğiz. Bunlara da artı basacağız. Elimizde paramız var zaten. Bunlar şu anlık önemli değil. Bir de bilezik alayım, hemen geliyorum. Şöyle bir efsunlayalım bakalım. Umarım güzel bir efsunlar gelir. Yani fazla zorlamaz bizi. Arttırmalarımızı falan atalım şöyle. dört efsun yapacağım hepsini. Umarım çok arttırma yemez. Arttırma çok pahalı. Hadi efsun neyse de. Güzel, bu dört efsun oldu. Şöyle bileziğimizi bir dört efsun yapalım. Arttırma gerçekten pahalı. Efsun'a göre. Hadi çok yanıyorsun. Tamam, burada dört oldu. Böyle senin de bir dört diyelim bakalım. Böyle sen de dört ol. Hadi. Yorma, sen de dört oldun. Böyle ayakkabıyı kolyeyle dört diyeceğim. Sen de dört ol. Sen de dört oldun. Bir de kolyeye çekeyim. Burada zaten bir şeyi var da. Efsun'u bakayım, bunu dört yapalım. Böyle kolyeye sen de dört ol. Fazla zorlama abi bak. Sen de dört ol. Hadi son arttırma. Arttırma aldırma bana. Abi eklenmedi ya. üçte kaldı. Neyse bunu da dört yapacağım. Yuh be, dünyanın arttırmasını yedi. Sonunda oldu yani. Şimdi önemli olan efsunlar. Bunlara H P getirip bırakacağım zaten. Bir buçuk K H P gelse, iki K H P gelse benim için kafi. Fazla hocam. iki K H P, beş delici, beş C P absorbe, otuz H P üretimi. Abo sen ne diyorsun? Şu beş kritik olsaydı da güzeldi ama Lycan olduğumuz için beş delici de güzel. Gayet güzel geldi. Kafi abi. Şuna da yine bir böyle bir buçuk K, iki K falan gelirse benim için kafi olur. Böyle biraz yüksek H P yakalamaya çalışıyorum ki tamam, bir buçuk K H P on beş ok yeterli. Dediğim gibi kafi abi. Şöyle kaska şimdi bir on beş ateş istiyorum. Bu sunucuda slotlar az vurduğu için ateş çok olmasa da olur ama elimden geldiğince yine ateş yakalamaya çalışacağım. Yani çok hard büyük on ateş bile gelse bırakabilirim aslında. Şöyle bakayım gelecek mi? on beş şimşek, on şeytan geldi. Allah kahretsin. Bu da bozulmaz ki. C P üretimde otuz geldi. Yeni bir kask yapacağım büyük ihtimal. Böyle efsunlamaya devam edeceğim. Kaskı değiştirmeyeceğim. Sürgünle kullanırız. Bu sürgünlük elit geldi çünkü. C P üretimi falan da var. Kaskı yeniden ateşle yaparız. Bir kask daha yaparız yani. Hadi bari siz zorlamayın bak. Şimşek şimşek gelmeyin. Çok epim yok. Çok arttırma atamıyorum. Bana direkt ateş gel. Geçmek zorunda kalmayayım seni. Altı ateş de verme yani bak. Gidiyorsun bari on ateş ver. Diyor ki sürgünlük veriyor bak.
Saçma sapan efsunlar veriyor. Ulan sürgünlük verme bana, ateş lazım. Hadi daha sürgüne çıkacağız, çok epliyorsun. on ateş geldi, tamam, on ateşte bırakacağım şimdilik seni. Sana da böyle bir on ateş, on beş ateş güzel olur. Hadi sürgünlük verme bana. Ateş istiyorum senden. Rüzgarlı sürgünlük mürgünlük verme. Ateş ver abi. on ateş bir buçuk kayıp. Tamam. Kafi şu anlık. Bu ayakkabıyı artı bastığım zaman yedi ateş verecek. Burada yedi ateş verecek. on dört ateş. Buradan on ateş, yirmi dört ateş. otuz dört ateş. Element uygulama kırk dört ateş. Kask on beş ateş lazım kask. kırk dört olur. elli dört, elli dokuz bir ateş olur yani. Kaskı da ateşli yapmam lazım. Yoksa dayanamayabilirim çünkü kostümlerde ateş yok. Ateşli kostüm de çözmem gerekiyor da para yok. Bunlara efsun at, yani efsun atamam. Ateşli kostüm bakacağım pazardan ama bir tane de kask yapacağız kendimize, bir tane daha. Bunlara on beş ateş lazım abi, yetmiyor. Kostüme para harcayamam çünkü, o yüzden değiştireceğim. on beş rüzgar, yirmi şeytan, bir buçuk K E P mi? Abi kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Bana niye sürgünlük, büyülü ormanlık veriyorsun ya? Ateşli versene, kafayı yiyeceğim. Bunu da satarız abi. Para eder. Çok güzel geldi. Tabii geçersen bana söversiniz. Geçemem. Yeniden yapacağız. Neyse arkadaşlar, bu da kalacak. Bunu biz büyülü ormanda kullanırız. Çok güzel geldi. Kaskımızı sürgünde kullanırız. Yani büyülü ormanlık rüzgarlık set diziyoruz daha ateşi dizmeden. İnşallah bak buna da on beş şimşek geliyor. Buna şimşek de gelse bozacağım. Buna ateş lazım. beş yüz E P on beş ateş. Güzel, tamam, bu kafi abi. Şimdi bu ikisini bozmayacağız. Bu ikisi kalacak. Şunu da şöyle atayım arkaya. Bunları kullanacağız. Yeni bir bilezik ve yeni bir kask yapmamız gerekiyor. Şöyle aldım abi bir tane daha kask ve bilezik. Bileziği de bir tane efsunlu aldım. Zorlama abi, dört efsun ol. Arttırma çok yapıyor. Böyle seninle bir dört yapalım. Fazla uğraşma. İnşallah on beş ateşte gelir artık. Elit efsunlar geliyor. Tamam, çok güzel kar ettim ben bilezikten ve kasktan. Yani şunu bunu sürgünde kullanırım. Bunu büyülü ormanda kullanırım. Hatta satsam bu şu an çok güzel ep, ep, ep eder. Çok güzel para da eder. Ama satmayacağım. Ben de ormanda kullanırım büyük ihtimal. Hadi on beş ateş istiyorum senden. Elit bir şey verme. Dümdüz on beş ateş ver, geçelim artık, yeter. Vallahi ateş istiyorum senden. Diğer efsunlar var ya, bozacağım artık. Çünkü epim çok gidiyor. Minimum eple oynuyoruz. Yani yüz kayıp olacak tamam ama çok da abartmamak lazım. yüz kayıp artık bu devirde çok fazla bir ep değil. Onun için idareli kullanmamız gerekiyor. Milyon epimiz yok. on beş ateş istiyorum senden, hadi. Gelirsin on beş ateş. Bak gidiyor bir kayıp on beş yüz lira on şeytan verdi. Kafayı yersin. Kafayı yersin abi. Böyle kaska geçelim. Bu bileziğe bakacağım abi. Kaska bir şey arıyoruz. Ateş arayalım. Bakalım ateş gelecek mi? Elit efsunlar geliyor. Vallahi kafayı yiyeceğim abi. Bu ne şans böyle. Ama on beş ateş gelmiyor. Epi sömürüyor.
Ateş, şimşek istesem, rüzgar istesem bu kadar gelmez biliyor musunuz? Full ateş gelir. Ateş lazım diye şimdi başka şeyler geliyor. Vallahi deli ediyor beni. on ateş geldi. on şeytan, yirmi hayvan. Şimdilik bıraksam mı acaba? Bir tane daha bilezik yapmamız gerekecek. Bu çünkü güzel para eder. Bakalım. Böyle bilezik bir tane daha aldım. Artı yedi gümüş aldım bu sefer. dört saldırı beş yüz E P'si var. Bakalım, umarım buna bir ateş getirebiliriz artık. Şöyle buna da, buna da bir dört efsun yapalım. dört efsun oldu gayet. Güzel değil mi? Aynen dört efsun oldu. Buna bir on beş ateş gelse bari. Çok güzel olacak. Umarım zorlamaz. on beş şimşek gelme artık. Rüzgar da gelme. Artık ateş gel. Biraz daha efsun çekip geliyorum. Şöyle biraz daha efsun aldım geldim. Hadi zorlama artık. Bir on beş ateş ver. Çok ep yedin. Hadi bakalım. Güzel bir şey gelecek mi? Hop. on ateş de verebilirsin. Gelmedi. Biraz daha efsun çekeyim. Epi bitiriyoruz valla. Ama yine bileziklerden güzel kar ettik. Zararımız yok yani. Ama artık kasılmam gerekiyor. Geri kalıyorum. Ateş ver bana artık. Artık bir ateş istiyorum senden. Bu kadar zor olmamalı yani bir ateş efsunu. Bu kadar zor gelmemeli. on ateş geldi. Şimdilik bırakacağım. Yetmezse abi takviye yaparız. Şu anda arkadaşlar altı bin üç yüz E P'miz var. yüz altmış yedi defansımız var. Onun dışında ateşimiz kırk yedi. Kostümde şunlara biraz art, ateş, ateşte falan artı basacağım bunlara. Artı altı yaparsam bu ateş elli beşe yaklaşır. O da bize yeter diye düşünüyorum. Slotların canı yüzde kırk az olduğu için fazla vuramayacaklarını düşünüyorum. Skillimiz de G hasarımız da yüksek olacak zaten. Yani rahat rahat yeter diye düşünüyorum. Hesap dayanır diye düşünüyorum. Şimdi param kalmadı. Ben şu bileziği pazara atacağım. Şu kaskı ve bileziği de pazara atmayı düşünüyorum. Bir fiyat teklifi alacağım. Hatta kaskı satmam. Kaskı bizim sürgünde işimize yarar da. Şu iki bileziğe teklif alacağım. Elit bilezikler bunlar çünkü. Güzel para edebilir diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Like'ınızı, yorumunuzu atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Güzel uzun bir video hazırladım sizlere. Bir sonraki videoda bu çarı yetmiş beşe yapacağız, atacağız. Sürgüne çıkacağız inşallah. Rushlamaya devam edeceğiz. O zamana kadar Safir'dekiler de satılsın. Ek takviyesi de yapacağız inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.